Herkese merhaba, ben Serap Caymaz. Telefonla ürün fotoğrafı nasıl çekilir konulu video setimizin son bölümünde animasyonlu efektler eklemeyi öğreneceğiz. Animasyonlu hikaye paylaşımlarınız için sizlere önereceğimiz uygulama Mojo. Mojo uygulaması sadece hikaye tasarımları içeren hazır şablonlar sunuyor. Tasarımlarınızı hazırlarken şu detaylara dikkat etmenizde fayda var. 1. Seçeceğiniz şablon ürününüze uygun olmalı. 2. Hikaye metinlerini çok uzun tutmayın. İzlenme süresi kısa biliyorsunuz. 3. Metniniz ve kullanacağınız animasyon ürünün önüne geçmemeli ve izleyenin dikkatini dağıtmamalıdır. 4. Renk uyumlarına özen gösterin ve sade olmayı tercih edin. Bu video setinin son 4 bölümünü izleyenler bu fotoğrafları hatırlayacaktır. Gelin şimdi ilk hikaye tasarımımızı yapalım. Mojo'da hazır şablonların çoğu ücretli. O yüzden biz boş sayfayı seçip kendi şablonumuzu oluşturacağız. Alt sağda artı işaretini görüyorsunuz. Orayı tıklayıp görselimizi seçeceğiz önce. Medya diyorum. Buradan bir fotoğrafımı seçiyorum. Bunu alalım. Bitti diyorum. Köşedeki fırça izinden hazır şablonlara bakalım. Uygun olan var mı? Burada birçok başlık görüyorsunuz. Moda, fotoğrafçılık, ana başlıklar, boş gibi. Bunların birçoğu ücretli olabilir. Ücretsiz olanlarla ilerleyebiliriz. Eğer beğendiğimiz bir şablon varsa bunu bir deneyelim. Buradaki yazı karakterini değiştirmek istersek yine artı diyoruz. Metin diyoruz. Buradan dilediğimiz tarzda bir metin ekleyebiliriz. Dediğim gibi sade olmakta yarar var. Alt yazıya bakalım. Yazımızı değiştirelim. Üstüne tıklıyorum. Hemen altındaki kalem işaretine tıklıyorum. Yeni koleksiyon yazalım. Bitti diyelim. Biraz yukarı taşıyabiliriz. Alttaki yazıyı çöp kutusundan atabiliriz. Bir yazı daha eklemek istiyorum altına. Artı diyorum. Metin diyorum. Bunu alalım. Şöyle ortalayalım. Kalemden satın al linki profilde diyelim. Bitti diyelim. Bu tasarımı biraz daha özgün hale getirebiliriz. Satın al linki profilde kısmını değiştirelim. Çerçevesini değiştirelim. Kırmızı yapalım. Yazının rengini de değiştirelim. Siyah yapalım. Daha belirgin oldu. Yine üstüne tıklayıp biraz küçültmek istiyorum. Boyut diyorum. Biraz aşağı taşıyorum. Birkaç değişiklik daha yapabiliriz. Yine fırça izine tıklıyorum. Düzen sekmesinde düzen değişikliği yapabilirim.
Bunu deneyelim. Koleksiyonu biraz küçültebiliriz. Üstüne tıklıyorum. Boyut diyorum. Buradan kaydırıyorum. Biraz da şuradaki boşluğa taşıyalım. Tarzdan yine tarzını değiştirebilirsiniz yazının. Biz bu haliyle bırakalım. Biraz daha değiştirebiliriz. Fırçaya tıklıyorum. Renkler diyorum. Ve buradaki renklere bakıyorum. Bunu alabiliriz. Hem de yazılar daha çok öne çıkmış olur. Burada yine renk değiştirmemiz lazım. Bunu tıklıyorum. Siyah tonu beyaz yapalım. Kullanacağımız metinlerin kısa olmasında fayda var. Bu şekliyle iyidir. Nasıl göründüğüne bakalım göz işaretinden. Ve yukarıda sağda gördüğünüz kaydet butonuyla kaydediyoruz. Videoyu kaydet. Bir tasarım daha yapalım. Hikaye diyorum. Artıdan, medyadan fotoğraf ekliyorum. Bitti diyorum. Fırça izinden yine hazır şablonlara bakalım isterseniz. Daha önce minimal olanı kullanmıştık. Fotoğrafımız tek olduğu için tekli olanlara bakıyoruz. Dilerseniz iki fotoğraf da ekleyebilirsiniz. Şunu alalım. Biraz tarzımızı değiştirelim yine. Fırçaya tıklıyorum. Renkler diyorum. Buradan beğendiğim bir renk tonunu seçiyorum. Otomatik değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bunu alabiliriz. Şimdi yerlerine taşıyalım. Buradaki yazıyı siliyorum çöp kutusuyla. Bu siyah çerçeve biraz koyu geldi bana. Onu değiştirmek istiyorum. Yine fırçaya geliyorum. Renkler diyorum. Biraz daha soft oldu. Bitti diyorum. Şurada alışveriş linki var. O görünmüyor. Onun rengini değiştirelim. Kaydet diyelim. Videoyu kaydet. Bitti. Bir fotoğrafımıza daha bakalım ve bitirelim. Boş bir sayfa açtım. Artı diyorum. Medyadan fotoğrafımı seçiyorum. Bitti diyorum. Fırçadan hazır şablonlara bakalım. Bunu deneyelim. Yazımızı değiştirelim. Doğal sabunlar diyelim. Tarzımızı yine biraz değiştirebiliriz. Fırçaya tıklıyorum. Renkler diyorum ve renklere bakıyorum.
Görsel içindeki renklerle uyumlu olmasına dikkat edin. Biraz yazıyı büyütelim. Üsttekini alalım. Boyuttan şöyle büyütüyorum. Biraz yukarı taşıyorum. Bunu da büyütelim. Biraz yukarı taşıyalım. Bunu da büyütelim. Dilerseniz yazı karakterini yazı tipinden değiştirebilirsiniz. Bu şablon hoşunuza gitmediyse tekrar değiştirebilirsiniz. Fırçaya tıklıyorum. Düzen diyorum ve buradan beğenebileceğim bir düzeni seçiyorum. Fotoğrafımız tekli bir fotoğraf olduğu için tekli olanlara bakalım. Şunu deneyelim. Bu güzel oldu. Nasıl göründüğüne bakalım. Umarız 5 bölümden oluşan bu video setimiz sizler için faydalı olmuştur. Soru ve önerilerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.